Oo, birinciyiz. 17.000. Oo, ikinci olduk. Olsun, birinci oluruz. Oo, şu an birinciyiz. Woo! Daha ilk kez oluyoruz birinci. Evet, şimdi tekrar iki olduk, olsun.
Birini sarmalasana.
Yok ya. Riske gerek yok şu an. Sarmalayacağım diye de gidebiliriz de yani. Ah,
Onu sar. Sar.
gerek yok diyoruz ya.
Geliyorlar. Bak. Beyaz şeyi sardı. Woo!
Buraya kadarmış ya. Ah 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 ah. Olsun, birinciliği bari gördük.